Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Bakara Suresinin 246. ila 248. ayetlerinin tefsir ve irabı üzerinde duracağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ilel mele'i min beni İsrail'e min ba'di Musa. Musa'dan sonra Beni İsrail'den ileri gelenlerin haberi sana gelmedi mi? Bu soru da yukarıda geçen ayetteki gibi dinleyicilerin hayrete düşürme ve anlatılacak kıssayı dinlemeye teşvik için sorulmuştur. Söz konusu kişiler ayetin de gösterdiği gibi Musa Aleyhisselam'ın vefatından sonra yaşayan Hristiyanlardan idi. İz gâlû linebiyyin lehum ib'ath lenâ meliken nuqâtil fî sebîlillâh. Hani onlar Harun neslinden gelen nebileri Şem'un'a bizim başımıza bir hükümdar getir de bizi ona kumandan yap. Allah yolunda onunla beraber düşmanlara karşı savaşalım demişlerdi. Kâle hel aseytum in kütibe aleykumul gitalu ellâ tugâtilû. Nebileri onlara size savaş farz kılınır da ya savaşmazsanız dedi. Yani ben size savaş farz kılınıp da sizin düşmanla savaşmamanızdan ve ondan kaçmanızdan korkuyorum dedi. Kâlû ve mâ lenâ ellâ nukâtile fî sebîlillâh ve kad uhricnâ min diyârinâ ve ebnâinâ. Yurtlarımız elimizden alınmış, çocuklarımız esir edilmiş olduğu halde savaşmamamız için ne sebep olabilir ki dediler. Yüce Allah onların kalplerindeki korku ve heyecanı açıklamak için şöyle buyurdu. فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ تَوَلَّوْا اِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ. Üzerlerine savaş yazılınca çoğu cihattan kaçtılar. Sadece az sayıda bir topluluk sabır ve sebat gösterdi. Bunlar Talut ile beraber nehiri geçenlerdir. Refah ve bolluk içerisinde yaşayan toplumların hali budur. İzzeti nefsleri kabardığı zaman harp isterler. Savaş gelip çatınca da korkarlar ve tabiatlarında bulunan korkaklığa boyun eğerler. Vallahu alimun bil zalimin. Allah zalimleri iyi bilir. Bu Allah'ın emrine isyan edip Cihadı terk ederek yaptıkları zulümden dolayı onlar için bir nedir? Tehdittir. Ve gâle lehum nebiyyühüm innallâhe kad ba'ase leküm Talûte melika. Nebileri onlara Allah'ın harp ile ilgili konularda emrine uymaları için Talut'u hükümdar yaptığını ve kendilerine onu emir olarak seçtiğini haber verdi. Kâlu ennâ yekûnu lehul mülkü aleyna ve nahnu ehakku bil mülki minhu ve lem yu'te sa'aten minel mal. Buna itiraz ederek nebilerine şöyle dediler. O bize nasıl hükümdar olur? Biz hükümdarlığa ondan daha layıkız. Çünkü bizim içimizde hükümdar çocuklar var. O ise hiç malı mülkü olmayan fakir birisi. Bize nasıl hükümdar olur? Kâle innallâhe istafâhu aleyküm ve zâdehu bestaten fil ilmi vel cism. Nebileri onların bu itirazlarına şöyle cevap verdi. Allah sizin üzerinize onu seçti, sizin menfaatinize olan şeyleri ve daha iyi Allah bilmektedir. Hükümdar tayin edilirken iki prensip göz önünde bulundurulur. Birincisi askeri iyi yönetebilecek için idareciliği bilmek, ikincisi de kalplere heybet salmak, düşmanlara karşı koyabilmek ve zorluklara göğüs gerebilmek için kuvvetli bir bedene sahip olmak. Allahü Teala Talut'a bu iki özelliği de bol bol vermiştir. Buna göre hükümdar olacak kişinin bilgili, güzel bedenen ve ruhen son derece kuvvetli olması gerekmektedir. Vallahu yu'ti mülkehu men yeşâ. Allah veraset ve zenginlik olmadan hükümdarlığı dilediği kuluna verir. Vallahu vasi'un alim. Allah'ın ihsanı çok boldur. Ona kimin layık ve ehil olduğunu bilir ve o kimseye ihsanda bulunur. Nebilerinden Allah'ın Talut'u hükümdar seçtiğini gösteren bir delil getirmesini istediler. Ve gâle lehum nebiyyühüm innallah inne ayete mülkihi en ye'tiyekumut tabut. Nebileri onlara şöyle cevap verdi. Onun hükümdarlığının ve sizin için seçildiğinin alameti Allah'ın daha önce sizden alınan tabutu geri vermesidir. Tabut bir sandıktır. Musa Aleyhisselam savaşa çıktığı zaman onu askerlerin önüne koyardı. Bu İsrailoğullarının ruhlarına bir sekinet verir, böylece savaştan kaçmazlardı.
Fihi sekinetun min rabbikum ve bakiyetun mimma terake alu Musa ve alu Harun tahmiluhul melaike. Onun içinde Rabbinizden size bir ferahlık, sükunet ve vekar vardır. Ayrıca onun içinde Musa ve Harun'un ailelerinin bıraktıklarından bir miktar kalıntı vardır. Bunlar Musa Aleyhisselam'ın asası ve elbisesi ile Tevrat'ın yazıldığı bazı levhalardır. Onu melekler taşır. Melekler sema ile yer arasında tabutu taşıyarak geldiler ve onu herkesin önünde Talut'un önüne bıraktılar. İnne fî zâlike le âyeten leküm in kuntum müminin. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanmış kimseler iseniz, tabutun size indirilmesinde Allah'ın Talut'u size hükümdar seçtiğine dair açık bir delil vardır. Buyurmak suretiyle Allahü Teala bu şekilde ne yapmış oldu? Bu sayfayı bizlere bildirmiş oldu. Şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duracağız inşallah. İstifham edatı, la mahalle hamlel irab, lem cezm edatı, tera fiil muzari mezunun bilem ve alameti cezmihi bi hasfi harfil ille. Evet. İlel mele'i de ila harfi cer mele'i mecrur. İlel mele'i mahallen masup mef'ul bi gayri sarih tera fiilinin. Beni İsrail dediğimiz zaman da muzaf muzaf ileyhle beraber de o da mef'ul bis sarih tera fiilinin min ba'di Musa min harfi cer ba'di mecrur cer alameti kesre ve ba'di muzaf Musa muzaf ileyh takdiran mecrur. İz galu iz zaman zarfı galu mazi fiil damme üzere mebni ve faili li nebiyyin lam harfi cer nebiyyin mecrur. Bu da mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. Lehum müb'as lehum ise yine mef'ul bi gayri sarih lam harfi cer hüm zamirin muttasılun mebni fi mahalli cer. İb'as emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente lena mef'ul bi gayri sarih meliken mef'ul bi sarih mansup nasb alameti fetha yugatil fiil muzari talebin cevabında meczum olarak gelmiştir. Cezm alameti sükun. Evet, nugatilin faili ise nahnüdür. Fi sebilillah izafetle beraber mef'ul bi gayri sarih mahallen masup bir fiili nugatil.
Gale fiili mazi faili müstetir hüve hel istifam edatı aseytüm mazi fiil sükun üzere mebni ve nakıs fiil asa. Dolayısıyla bu raca fiillerindendir. Tüm asanın ismi in kütibe ise in şart edatı kütibe mazi fiil aleyküm mef'ul bi gayri sarih mahallen masup bi fiil kütibe el gıtal ise naibi fail. İşte bu cümlede asanın nesidir? Kendisi haberidir. Evet. Ella nugatilu buradaki en nasb edatı la nefi edatı tugatilu fiil muzari en ile masup nasb alameti ve hasfin nun vav zamir muhtasım mermi fi mahalle fail galu mazi fiil damme üzere mebni vav faili vav atıf ma istifam ismi ve mahallen merfu mübteda lena şimdi cümle olarak <clears throat> mahallen merfu haber. <clears throat> Ella nugatile, ella yine en nasb edatı, la nefi edatı, nugatile fiili muzari, enden dolayı masup nasb alameti fetha, fi sebilillah izafetle beraber mef'ul bi gayri sarih mahallen masup bi fiili nugatil. Vav vakat uhricna dediğimiz zaman vav vav haliye kat tahkik edatı uhricna mazi fiil sükun üzere mebni na onun nesidir? Failidir. Dolayısıyla meçhul fiildir, naib faildir. Bu aynı zamanda nedir? Hal cümlesidir ve mahalle masuptur. Min diyarina mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzafile ve ebnaina diyarı üzerine matuf. Felemma kütebe aleyhimül gıtalü fe atıf lemma şart ve tafsil edatı kütübe mazi meçhul fiil aleyhim mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup bir fiil kütübe el gıtalü naibi fail merfu alameti damme tevellev cevap da geldi. Lemma'nın cevabında mazi fiil damme üzere mebni vav faili illa istisna galilen müstesna masup nasb alameti fetha minhüm de mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup vav istilafiye Allahu mübteda merfu alameti damme alimin haber merfu alameti damme bir zalimine fiilimsi olan aliminin mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup. Ve gâle lehum nebiyyühüm vav atıf gâle mazi fiil fetha üzere mebni lehum mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup nebiyyü fail merfu alameti damme muzaf hüm zamir muttasım bermi fi macer muzaf ile innallâhe İnne huru müşebbehe Allah'a ismi kat tahkik edatı be'ate mazi fiil faili nedir? Hüvedir. Dolayısıyla kad be'ate hüve ile beraber innenin haberidir ve mahallen merfudur. Leküm mef'ulü bi gayri sarih. Talute mef'ulü bi sarih mansup nasb alameti fetha. Meliken hal mansup nasb alameti fetha. Kalu enna yekûnü lehül mülk. Kalu mazi fiil damme üzere mebni vav onun faili. Enna dediğimiz zaman burada enna istifham ismidir ve mahallen mansup haldir. Yekûnü fiil muzari merfraf alameti damme lehu şimdi cümle olarak yekûnünün öne geçmiş haberi mahallen mansup. El mülkü yekûnünün ismi merfuraf alameti damme aleyna mef'ulü bi gayri sarih. Vav vav haliye nahnu zamir munfasıl mebni fi mahalle raf müpteda e hakku haber merfu alameti damme bil mülki onun mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup minhü yine mef'ulü bi gayri sarih evet <clears throat> mahallen mansup. Velem yü'te vav atıf lem cezmedatı yü'te burada mazi fiil lem yü'te evet lem yü'te muzari fiil lemden dolayı mezun cezm alameti ve hasfi harfi ille meçhul yalnız meçhul onun için naibi faili de müstetir hüvedir. Demek ki lem cezmedatı yü'te fiili muzari lemden dolayı mezun cezm alameti bir hasfi harfi ille fail, naibi faili hüvedir. Saaten mef'ul bis sarih minel malde mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. Kale innallah istafahu kale mazi fiil fetacere mebni hüve faili innehu müşebbe Allah'a ismi masup nasb alameti fetha. İstafahu istafa mazi fiil faili hüve hü mef'ulü bih sarih mahallen masup. Bu cümlede innen haberi mahallen merfu. Aleyküm yine mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup ve atıf zade mazi fiil fetacere mebni faili hüve hü zamir muttasıl mebniyün fi mahalli nasb mef'ulü bi sarih beslaten mef'ulü bi sarih masuf fil ilmi mef'ulü bi gayri sarih mahallen masuf ve cisim ilim üzerine matuf. Vallahu yu'ti mülkehu men yeşâ'ü.
Evet, <clears throat> vav burada atıf edatı Allahu mübteda merfu raf alameti damme yu'ti haber takdiran merfu mülke mef'ul bisarih, dolayısıyla mülke muzaf hü muzaf ileyh men mef'ul bisarih mahallen masup yeşâ fiil muzari merfu raf alameti damme faili takdiran hüve. Vallahu vasi'un alimdeki vav istinafiye hüve Allahu mübteda merfu raf alameti damme vasi'un haber merfu raf alameti damme alimin ikinci haber. Ve gâle lehum vav atıf gâle mazi fiil lehum mef'ul bi gayri sarih mahallen masup nebiyyü onun faili merfu muzaf hüm zamir muttasım mebni fi macer muzaf ile. İnne ayete mülkihi'deki inne huru müşebbe bil fiil ayete innenin nesidir? İsmi. Ayete innenin ismidir ve masuptur, muzaftır, mülkihi de muzaf ile. Eyyetiye kümüt tabutu en nasbedatı yetiye fiil muzari ile masup nasb alameti fetha küm zamir mutasım mebni fi mahal nasb mef'ul bissari et tabutu fail merfu raf alameti damme. Eyyetiye kümüt tabut cümlesi de innenin haberi mahallen merfu. Fihi öne geçmiş mukaddem haber mahallen merfu sekinetün muahhar müpteda merfu raf alameti damme bir rabbiküm o da mefru bi gayri sarih muzaf muzafile ve bakiyetün sekinetün üzerinde matuf merfu raf alameti damme mimma mefru bi gayri sarih terake mazi fiil fetha üzere mebni Alü Musa izafetle beraber fail merfu raf alameti damme vav atıf Alü Harun Alü Musa üzerine matuf dolayısıyla fail üzerine matuf ve merfu raf alameti damme tahmilu fiil muzari merfu raf alameti damme hü zamir muttasım mebni fi mahalli nasb mef'ulü bih sarih el melaiketü fail merfu raf alameti damme. İnne fî zâlike le ayeten inne hurufu müşebbehe bil fiil <clears throat> fi harfi cer zalike ismi işaret fi zalike innenin önüne geçmiş olan haberi, innenin haberi ve mahallen merfu la tekid edatı ayeten de innenin ismi masup nasb alameti fetha.
Leküm şibi cümle olarak mahallen masuf mef'ul bi gayri sarih müteallakı masuf İn şart edatı küntüm müminin dediğimiz zamanda küntüm burada mazi fiil sükun üzere mebni tüm kânenin nesidir? İsmidir ve dolayısıyla mahallen merfudur. Müminin ise kânenin haberidir, masuptur. Nasb alameti ise buradaki y'dir. Çünkü cem müzekker salimlerin nasb alameti y'dir diyoruz ve burada da bugünkü bu sayfamızın irabını bitirmiş oluyoruz. Evet. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilellika inşallah.